Halid'i çok severim. Çoğunuzun çehresinde ben bir Halid okurum. Halid büyük bir kumandan, hamleci, maraton gücü çok fazladır. İnsanlığın iftihar tablosu, güneşler güneşi, aylar ayı üful etmeden, batmadan, 2 sene evvel hakikata gözü uyanır, açılır. Fakat bu 2 sene içinde 20 senelik sahabinin aldığı mesafeyi alır. Ya Halid, ben de diyordum ki, Halid gibi akıllı bir dimağ nasıl oluyor da imana kapalı yaşıyor diyecektir Allah Resulü.
Seyyidina Hazreti Halid baş döndüren bir yükselişle çok dikey, amudi yükselmiştir. O 2-3 sene içinde Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem. Düşünün ki Hudeybiye'den sonra yani ihtidası kendi gönül rızasıyla geliyor, teslim oluyor. Ama onca şey Perslerin başına balyoz gibi inme, Roma İmparatorluğu'nu darmadağın etme, ta Mısırlara, Suriyelere kadar ruhu revani Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şehval açmasını Allah'ın izni, inayetiyle sağlama. Ve peygamberlerden sonra insanların en büyüğü olan Hazreti Ebu Bekir tarafından analar Halit gibisini doğurmamıştır dedirten bir baba yiğit Hazreti Said. Niye ağlıyorsun diyor. Vücudumda diyor bir para kadar yara almadık yer yoktur. Ama görüyorsunuz şimdi eli kolu bağlı yatakta ölüyor. Evet, koşarken ölmek, hizmetin başındayken Allah'a yürümek.
Ömerler olun, Ömerler olun, sağda solda baş kaldırmalar önleyin. Zira mesele vicdanlara girerek halledilecektir, kaba kuvvetle değil.
Bir iki günlük saadet, mutluluk için bence yol, yön değiştirme bu kaypaklıktır, muhakemesizliktir.
Öyle olmaktansa izzetiyle ölmek daha iyi. Durduğumuz yerde sabit kadem olmak düşer. Son ferdine kadar herkesi ifna etseler, en son fert bile orada yine merhum Kutup gibi diyecek ki, bir mümin katiyen bir münafıktan özür dilemez. Bir mümin bir münafıktan özür dilemez.
Allah Celle Celaluhu sizi tutup kaldıracaktır. Allah sizi tutup kaldıracaktır. Allah'ın inayet ve keremiyle. Bunu ben bir işarete binaen söylüyorum. Sizin tutulup kaldırıldığınıza dair bir işarete binaen söylüyorum. Ama müsaadenizle onu açamayacağım. Çünkü mezun değilim onu açmaya. Onunla benim aramda bir sır olarak kabul edeceğim. Eğer tutulup kaldırılmayı düşünüyorsanız, dağınıklığının giderilmesi ve toparlanmayı düşünüyorsanız, bu işe sahip çıkın. İslam'ın dağınık şemlini bir araya getirin ki Allah da sizi dağınıklıktan kurtarsın, derlenip toparlanmanıza yardımcı olsun ve tutsun sizi, tutup kaldırdığınız hakla beraber kaldırsın. Hakkı koyacağı yere koysun. Hak sahiplerini, ihkakı hak yapanları hakkı kaldırıp koyduğu yere koysun.